Son konuşmacıyım. Sizi çok sıkmayacağım. Biraz böyle keyifli şeyler konuşalım ya da biraz uyanalım. Günün geç saatinde ben sizi daha fazla uyku moduna getirmek istemiyorum. Ben burada çok teknik konuşmalar yapmayacağım. Yaklaşık 20 yıldan beri Türkiye'de elektrik sayaçları konusunda çalışan bir firmanın kurucu ortağıyım kendim. Kadir Erdoğan ismim. Firmamızın ismi Aktif Enerji. BLUSKY markası adı altında haberleşme ekipmanları üretiyoruz. Şimdi bu 20 yıl içerisinde neler oldu? Ben biraz böyle kısaca onun bir tarihçesinden bahsedeceğim. 20 yıl önce başladığımızda Türkiye Elektrik İletim AŞ en hassas sayaç olarak Klas 1 sınıfı demantmetreli, maksimum demantlı ve çok tarifeli, 3 tarifeli sayaç kullanıyordu, mekanik sayaç. Ve mekanik sayacın yanında kullanılan zaman saati de mekanikti. Yani 20 sene önceyi bahsediyoruz. 20 sene öncesinden bahsediyoruz. Mekanikte. Ve o yıllarda Avrupa'da birkaç marka hibrit sayaç üretmişti. Bu sayaçlar da yine mekanik ama mekaniğin şeyinden, işte dönel rotasından, rotasyondan devir alarak onu sayarak bir elektronik LED ekranı yaptı. Hibrit sayaçlara doğru geçildi. O dönemlerde yine Türkiye Elektrik Kurumu, adı Türkiye Elektrik Kurumu, TEDAŞ değildi. Henüz daha Türkiye Elektrik Kurumu TEİAŞ ve TEDAŞ olarak ayrılmamıştı. İki dağıtım şirketi ve iletim şirketi olarak ayrılmamıştı. O dönemlerde de yine konutlarda mekanik sayaçlar kullanılıyordu. Yine o dönemlerde Türkiye'de çok tarifeli sistem olarak çok tarifeli sistemler vardı. Sadece çift terimli tarife dediğimiz bir tarife yapısı vardı ve çok nadir, böyle çok büyük, işte Etibank gibi böyle çok büyük, böyle yani yaklaşık 40-50 megawatt, 60 megawatt, 80 megawatt güç tüketen fabrikalarda çift terimli tarife sistemleri kullanılıyordu. O günden bugüne ben Türkiye'de özellikle bu üretim ve tüketim dengesinin sağlanması, güç yönetimi ve yük yönetimi konularında bu 20 yılda neler oldu ama neler olması gerekiyordu? Ben biraz bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü neden bundan bahsetmek istiyorum? Şimdi hep akıllı şebekeleri konuşuyoruz, yatıyoruz kalkıyoruz akıllı şebekeler. Akıllı şebekelerin mimarisi, akıllı şebekelerin felsefesi, amacımız insanları mutlu kılmak. Yani her şeyden önce insan var. Yani insan olmadığı zaman geriye kalan her şey koskocaman bir sıfır. Neden? Çünkü insan olmadığı yerde hiçbir şey yok.
Dolayısıyla amacımız burada insanların mutluluğunu sağlamak. Tabii akıllı şebekeler deyince burada çok hulyalı ve güzel şeyler var. Yani siz güneşi alıyorsunuz, güneşten enerji elde ediyorsunuz. Rüzgardan enerji elde ediyorsunuz. Karbondioksit salımlarını azaltıyorsunuz. Çevreyi güzelleştiriyorsunuz. Hem enerji sağlıyorsunuz, enerji ekonomisi yapıyorsunuz ve mutlu oluyorsunuz. Yani bir kere biraz da bu kahrı çekmek için, yani bu kahır diyelim buna. Çünkü sonuç olarak akıllı şebeke mimarisinde enerji tüketmek de bir sabır işi biraz. Çünkü niye? Siz kendinizi disiplin etmek zorundasınız. Ben biraz da işin bu tarafını konuşmak istiyorum. Yani insan tarafını. Akıllı şebeke mimarilerinde haberleşme sorunları var, komünikasyon sorunları var, komünikasyonda yaşanacak sorunlar var, dataların, bilgilerin doğru alınması, alınmaması var. Bunların hepsi gerçekten tabii ki bu şebekenin teknik mimarisi önemli. Ama burada en önemli konu biz akıllı şebekeleri imar ederken en alttaki tüketiciyle beraber yapacağız. Neden yapacağız? Çünkü artık en alttaki konut abonesi artık elektrik üreten bir üretici durumuna geçiyor. Bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Artık biz bir koroyuz. Yani koroda artık sadece yukarıda birileri üretmiyor. Artık herkes şarkıcı. Şimdi Türkiye'de çok tarifeli sistemle alakalı neler oldu sorusuyla alakalı yaklaşık bundan 10 küsür sene öncesinde elektronik sayaçlara geçişle alakalı bir tarihçemiz var. Yani elektronik sayaçlara geçilsin diye ve Türkiye Elektrik Kurumu'nda elektronik sayaçlara geçişle alakalı Sanayi Bakanlığı'nda ve birçok bakanlığın katkıda bulunduğu çok derin geniş toplantılar yapıldı ve toplantılardan çıkan sonuçlarla da bir TEDAŞ'ın ve bilahare de EPDK'nın da katılımıyla sayaçlarla alakalı asgari şartlar belirlendi. Ve çok tarifeli sayaçlara geçildi. Yaklaşık 10 küsur yıldan beri şu anda biz çok tarifeli sayaçlar kullanıyoruz. Ben burada akıllı şebekeler, Türkiye'nin akıllı şebekeler geleceğiyle alakalı bugünkü ana konum esasında tüketicilerin abonelere çok tarifeli sistemi benimsetmek. Acaba bugüne kadar benimsetebildik mi? Elektronik sayaçlara geçiş hedefinde daha ziyadesiyle kayıp kaçak yapıları çok ön plana çıktı ama çok tarifeli yapı, yani enerji yönetimi ve güç yönetimi konusunda çok tarifeli aboneliğe geçiş konusunda müşteriye çok farklı seçenekler sunulmadı ve bu kapsamla alakalı bugün baktığımız zaman Türkiye'de çok tarifeli enerjiyi kullanan tüketici sayısı çok düşük minimum seviyelerde. Hem sanayi olarak hem konut olarak. Halbuki bugün akıllı şebekelere baktığımız zaman akıllı şebeke mimarisinde özellikle rüzgar ve güneş gibi çok düzenli olmayan bir enerji sistemi aldığınız zaman her ne kadar depolasanız da bu enerjiyi ve depoladığınız enerjiyi kullansanız da sonuç olarak en alttaki tüketici eğer bu kapsamda bu yapıya Aktif bir aktör olarak katılmadığı zaman akıllı şebeke mimarisinin çok iyi bir konu olacağı ihtimalini göremiyoruz. Biz diversite faktörü diyelim. Yani aynı enerjiyi verebilmek için daha yüksek güçte bir güce ihtiyacımız var. Halbuki bizim bunu mümkün olduğu kadar minimize etmemiz gerekiyor. Onun için de mutlaka akıllı şebeke mimarisini yaparken bir yanda da elimizdeki mevcut sayaçlarla, mevcut yapılarla çok tarifeli sistemler yaratarak mümkün olduğu kadar bizim Türkiye'de kullandığımız bir tabir var. Türkiye'nin yük sistemi deve hörgücüne benziyor diye. O deve hörgücündeki tümsekleri alıp çukurlara yayma konusunda biraz daha bugün elimizdeki olanaklarla çalışma yapmak ve toplumu bu konuda eğitmemiz gerekiyor. Şimdi ben bugün neden eğitimden bahsettim? Sümerlere gelelim. Şimdi bundan yaklaşık kaç sene önce? 6000 sene önce. Sümerler'de Sümer kil tabletleri okunduğunda orada yine büyük abisi küçük kardeşine zamane çocuğu diyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Dünyadaki en büyük sorun teknolojik gelişmelere paralel olarak sosyal gelişimlerin aynı at başı gidemediği. Yani biz insan olarak aslında 6000 yıldan beri çok değişmedik aslında. Ama teknolojik olarak korkunç değiştik. Çok değiştik. Yani 20 yıl dahi hakikaten dayanılmaz bir teknolojik değişim var ve insanın buna adapte olması hakikaten zor. Bu sebeple sosyal değişimler çok yavaş gittiği için akıllı şebekeler olarak Türkiye'de biz akıllı şebekelerde başarılı olmak istiyorsak akıllı şebekeleri destekleyecek bugün elektronik sayaçlarımız var. Çok tarifeli imkanlarımız var. Biz bu imkanları kullanarak toplumu özellikle de bu akıllı şebekeler mimarisinde artık güneş ve rüzgarı kullanmamızla alakalı, çevreci olmamız gerektiğiyle alakalı bu abonelerimizi destekleyip bu mimaride onların çok tarifeli sayaç kullanımının yaygınlaştırılmasının gerektiğini düşünüyorum. Yani bu konuda tek tarifeli sistemden mümkün olduğu kadar vazgeçilmeli ve çok tarifeli sistemlere doğru müşterilerin bu tarifeleri kullanmasının sağlanması mutlaka halledilmeli. Çünkü bu bir yılda, iki yılda hallolmadı. Yaklaşık 10-12 yılda hallolmadı ama biz bunu bir yılda halledemeyiz. Önümüzde zamana ihtiyacımız var. Buna bir an önce başlanmasının gerektiğini düşünüyorum. İkinci kapsamda notlar almışım akıllı şebekelerle alakalı. Şu an biraz akıllı şebekeler dediğimiz zaman aklımızda şu anda sayaç uzaktan okuma sistemleri var daha çok ve kayıp kaçakların engellenmesi var. Yani biraz akıllı şebekelere biraz daha makro bakmamız gerekiyor. Makro değerlendirmemiz gerekiyor. Bu konuda taleplerin gelmesi gerekiyor ki özel sektör olarak biz de bunlara daha fazla cevap verebilelim.
Notlar başlık halinde alacağım birazcık bunları. Evet, mesela bazı konulara karar vermemiz lazım. Akıllı şebekelerle alakalı. Bu akıllı şebekelerde konut mimarisinde mesela. Şimdi eğer biz bu güç yönetiminde en altyapıları şey yapacaksak, yani en altyapıda tüketiciden biz bu yönetimden bir aktör olmasını bekleyeceksek, mesela elektrik tesisatlarında sayaca seri bağlanan bir linye acaba yapacak mıyız? Yani neden? Merkezden bir sinyal geldiği zaman güç sinyali evin konuttaki bazı ihtiyaçlarını açıp kapatma yapacak bir acaba evlerde iç tesisata gerek var mı? Böyle bir şeyden faydalanacak mıyız? Akıllı şebeke mimarisi için gelecek planlarında konutların durumu nedir? Bununla alakalı ne yapmayı düşünüyoruz? Bugünden belirlememiz gerekiyor ki yarın için bu sistemlerimiz hazır olsun diye düşünüyorum. Bir başka konu da üzüldüğüm konulardan bir tanesi. Yine bu 10 sene önce veya 10 küsur sene önce elektronik sayaçlara geçildiğinde ben o zaman toplantılarda şunu söylemiştim. Madem bunlara geçiyoruz, sayaçlara mutlaka haberleşme çıkışı olsun demiştim. Bugün yine dağıtım şirketlerine baktığımız zaman dağıtım şirketlerinin satın alım yaptığı sayaçların büyük çoğunluğunda şu anda ne yük profili var ne haberleşme çıkışı var. Bugün bu aktivite devam ediyor. Buna ben bu konuda üzüntü duyuyorum. Yani akıllı şebekeleri konuşuyoruz, çok kompleks mimarileri konuşuyoruz, geniş teknolojik alanları konuşuyoruz. Ama baktığımız zaman bugünkü mevcut durumda halen daha şu anda biz elektronik sayaçları klasik mekanik sayaç gibi kullanıyoruz. Ben bunda üzüntümü dile getiriyorum. Bir başka konu da TEDAŞ'ın asgari şartları. Türkiye Elektrik Kurumu'nun TEDAŞ dönemindeki belirlemiş olduğu asgari şartlarının üzerinden yaklaşık uzun bir süre geçti. Ben artık asgari şartların tamamen kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü dünyada standartlar var. O biz yani kodlar, kod adına ya da sayaç adına standartlar var. Standartlar olduğu için artık böyle bir asgari şartların ihtiyaç olmadığını, çünkü artık sayaç okuma işlerinin ve bu tür yapıların elektronik sektöründe çok kolay olduğu, yani yazılım tarafına sayaçların implementinin çok basit olduğu düşüncesiyle bu aslında bazen artık eskiden çok faydalı olmasına rağmen bazı maddelerin bugün artık ayak bağı olacağı düşüncesindeyim. Neden düşüncesindeyim? Çünkü şöyle, bugün yapılan pilot çalışmalara bakıldığı zaman, bugün pilot çalışmalarda eğer bizim EPDK'nın tüketici sayaçları ve dengeleme uzlaştırma sayaçlarıyla alakalı tebliğimiz varsa ve eğer biz bu tebliğlere uymak zorundaysak, bizim şu anda herhangi bir şekilde yenilikçilik içeren bir pilot çalışma yapabilmemiz söz konusu değil. Neden? Çünkü bu şartları içeren yeni jenerasyon ürünler yok.
Dolayısıyla ben hani İngiltere'nin anayasası gibi artık bunun kaldırılması gerektiği düşüncesindeyim. İnancım budur. Evet, sizi çok sıkmıyorum. Son cümlelerime geçiyorum. Diyorum ki yani biz ne yapalım? Dünya uygulamalarını dikkatle inceleyelim. Arkadaşlar söylediler. Yani siz çok şanslısınız çünkü biz bu uygulamaları yaptık. Bunlardan çok neticeler aldık. Gelin bunlardan faydalanın diyorlar. Ve gerçekten dünya ülkelerinin yapmış olduğu akıllı şebeke çalışmaları bizim için çok gerçekten büyük bir deneyim. Onların tecrübeleri bizim için çok değerli. Dolayısıyla biz bütün bu tecrübelerden faydalanalım. O hataları, yapılan hataları bir kez daha yapmayalım. Onların olabilecek en doğrularını alalım. Bunları gözden geçirelim. Ülkemizin koşullarına göre uyarlayalım ve olabilecek en ekonomik ve en mükemmel akıllı şebeke mimarisini oluşturalım diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.